Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bir sürü işimiz var. Şehri dolaşacağız ve pazara arkadaşlar galiba karton kediler falan gelmiş. Onlara da bakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Her neyse, şöyle birazcık yanıma arkadaşlar para da alayım. Hatta durun, yirmi bir elmas alayım arkadaşlar. Hatta durun, bir elmasımı bırakacağım sandığa. Şöyle yirmi elmas almak istiyorum. Tamamdır. Bugün arkadaşlar anlaşılan yapacak işimiz çok fazla. Kılıcımı da hemen aldım. O zaman ah, motorda da Allah'tan benzin var. Arkadaşlar lütfen videoyu da bu arada beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Karton kedilere falan bakmaya gideceğiz. Efsane olacak arkadaşlar. Harbiden mükemmel olacak. Dediğim gibi lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aramıza katılın. Şöyle bir sürelim bakalım. Hop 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 hop. Köşeye çek ulan, köşeye. Ağzını bunu kırarım lan senin. Köşeye mi çekeyim? Durun, ne oldu ya, bir dakika. Beyler hayırdır ya, ne oldu? Burası neresi böyle, stop mu top yazmışsınız? Hop hop hop. Oğlum bundan sonra burada bahşiş vermeden geçmek yok. Bu yol kapalı. Ağzını burnunu kıralım lan senin. Ağzını bunu kıralım lan senin. Tamam tamam beyler, sakin. Kaç para istiyorsunuz ya? Geçiş parası mı vereceğim ben buradan? Ama burası ücretsiz bir yol. Burası köyün yolu. Lan seni gebertirim ha. Zonzirik. Seni gebertirim lan, ağzını bunu kırarım. Cevap verme lan bana, köpek dilli. Ee, köpek dilli mi? Tamam tamam, ne kadar istiyorsunuz beyler? Tatsızlık yapmaya gerek yok. Amma da fazlaymış arkadaşlar, dövemem ben bunlara. Ee, ne kadar istiyorsunuz beyler? Ee, bize kaç versin kanka? altmış dört elmas ver lan, altmış dört köpek. altmış dört tane elmas mı? Ulan var ya, ben senin ağzını bunu kırarım lan. altmış dört tane elmas istiyor ve bana köpek dediler. Ee, beyler bende yirmi tane elmas var. Şimdilik geçsem sonra versem. Şşt, çabuk git hemen kırk elmas daha getir. Çabuk, yoksa senin ağzını bunu kırarım. K- yani kırk dört elmas daha mı getireceğim ben size? Evet, kırk dört tane daha elmas getireceksin. Ee, bir de parayı da sandığa koy, yoksa ağzını burnunu kırarım lan senin. Tamam beyler, tamam tamam tamam. Buradan geçmek için param vereceğim bir de ya, her neyse. Şöyle hemen geçeyim. Şşt, eğer parayı getirmeden kaçarsan evini gördüm. Bu iki katlı evini alırım ve çalarım, anladın mı? Bir daha eve girmek istiyorsan bize kırk elması acilen getir. Tamam mı? Tamam, kırk tane elmas getireceğim, tamam. Ne yaparmışız sana? Ee, eğer parayı getirmezsem evimi çalacaksınız. Tamam tamam, getireceğim. Arkadaşlar of! Ulan var ya, ağzınızı burnunuzu kırarım lan ben sizin. Ağzınızı burnunuzu kırarım ben sizin. Arkadaşlar evimi çalacaklarını söylüyorlar eğer parayı vermezsem. Ne yapacağım, bir şekilde vermem lazım arkadaşlar. Şöyle hemen park edelim. Of of, kırk tane elmas nedir ya arkadaşlar, kırk tane elmas. Durun bakalım, durun durun durun. Aa, ben bu parayı bunlara vermem. Ve arkadaşlar pazardan gidip karton kedi alırım ve bunlarla dövüşürüm arkadaşlar. Karton kedilerin özelliklerini biliyor musunuz arkadaşlar? Bizi koruyabiliyorlar. Evet, durun bakalım, durun. Oğlum ben niye veriyorum bunlara? Eğer bunlara o kadar para verirsem bunlar benim peşimi rahat bırakmayacak ki. Daha da fazla para isteyecekler.
Durun bakayım. Şunlara o parayı atıyormuşum gibi yapacağım ama aslında atmayacağım arkadaşlar. Şöyle şu parayı şu tarafa koyuyorum. Tamamdır. Arkadaşlar gidip kendime hemen pazardan karton kedi alacağım. Selam abi. Selam abi. Evet arkadaşlar, bu arada karton kediler bunlar. bir dolarlık karton kedi arkadaşlar bu. Çünkü bir dolar olduğu için biraz ucuz. Ve pazarda satılan ikinci karton kedimiz de arkadaşlar tam tamına bin dolar. Ve bu karton kedimiz arkadaşlar gördüğünüz üzere kaliteli ve arkadaşlar fiyatı da gayet kaliteli. Bu da bir dolar arkadaşlar. İkisini de almam gerekecek gibi duruyor ama bakacağız şimdi. Selam abi. Benim başıma çok kötü bir şey geldi abi. Bana yardım etmen lazım. Şu arkada gördüğüm mafya adamları benim evimi çalacaklarını falan söylüyorlar. Benden sürekli haraç istiyorlar. Ne yapmam lazım abi? Şu karton kedileri bana ver. Ben sana şu kadar para vereyim abi. Ne kadar vereceğim? Kaan'ım valla onlara bu para vererek değil. Kendin alacaksın. E, ben kendim alacağım. Tamam abi, seninle konuşmama gerek yoksa konuşmayayım. Evet arkadaşlar, bu bir elmas ve bu da arkadaşlar bin tane vereceğim neredeyse. Oha ya. Arkadaşlar yetmez ki. Bu yetmez arkadaşlar. Durun bakalım, dur dur dur. Şunu bir alayım arkadaşlar. Şöyle bir alayım şunu. Evet arkadaşlar. Bu döver mi abi? Onları bu döver mi? Kaan'ım vallahi bilemiyorum döver mi dövmezler mi? Ama eğer dövmeye başlarlarsa kaç istiyorsan sen. Ee, tamam abi, artık çünkü buna param yetmez. Artık bununla gideceğiz arkadaşlar. Bununla dövüşeceğiz. Evet, bir dolarlığı satın aldım arkadaşlar. İnşallah bir dolarlık işe yarayacak. Evet şöyle tamamdır. Şu parayı da şu tarafa koyayım. Evet şöyle kılıcımı da alayım arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım, gel bakalım. Direkt gördüğün gibi saldırıyorsun, tamam mı karton kedi? Direkt bunlara saldır. Hadi bakalım. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, ben dalmayacağım büyük ihtimal. Lan getirdim lan parayı. Evet evet ben getirdim. Bir de size bir e, hediyem var. Aa, saldır lan saldır. İşte bu, işte bu be. İşte bu. <laughs> Evet. Yani beyler, tatsızlığa hiç gerek yok ya. Valla tatsızlığa gerek yok ya. Allah Allah. Tatsızlığa gerek yok. Alın abi. Şu parayı alın. Durun ya, dur dur. Şöyle ben. Abi valla durun, ben şöyle kılıcımı vereyim. Kılıcımı vereyim. Şimdi o zaman ben bir parayı getireyim geleyim. Lan köpek. Bunu sen mi yaptın lan? Sen mi getirdin bize? Abi estağfurullah abi, ben böyle bir şey yapar mıyım? Ben size hiç saldıracak bir kedi getirir miyim? O kediyi ben gebertecektim, sizin adam gebertti. Yoksa ben gebertirdim valla. Ben gideyim evden parayı alayım geleyim. Oğlum bir daha var ya bize böyle bir şey yap. Senin ağzını bunu kırarız lan köpek. Çabuk git. altmış dört elmas istiyoruz şimdi de senden. Abi altmış dört tane mi? Tamam tamam tamam. Getireceğim abi, getireceğim. Allah Allah ya. Abi ben size hiç yamuk yapar mıyım? Allah'ım ya Allah'ım. Arkadaşlar dayak yedi ya benim kedi. Dayak yedi benim kedi. Şöyle abi, bu nasıl bir kedi ya? Bozuk bir kedi vermişsin abi sen bana. Şöyle arkadaşlar ben şu, direkt şunu bir alayım. Evet arkadaşlar şu kediyi satın alacağım. Şöyle altmış dört tane koydum. Ve şunu da koydum. Tamam. Arkadaşlar güzel. Şu an işe yarıyor mu? Evet, beni takip ediyorsa işe yaradı. Selam abi, bu da bir çalışmasın, ağzını bunu kıracağım.
Evet arkadaşlar, cebimde daha da son para kalmadı. O adamlara vereceğim en azından. O adamları öldürmek için kendime koruma aldım. Şöyle. Bu sefer motorumla gitmeyeceğim arkadaşlar. Mecbur. Motorumla gitmeyeceğim. Hatta durun, motorumla gideceğim. Hadi bakalım karton kedi. Onları gördüğün gibi saldır. Evet. Hadi bakalım. Lan getirdim lan köpek. Paraları çabuk çıkar. Çabuk. Ee, paraları mı? Tamam tamam tamam. Paraları hemen çıkartıyorum. Lan ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Ne yaptığımı görün. Ne yaptığımı görün. Evet şöyle hadi bakalım. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur. Dur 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 dur. Şöyle hadi bakalım. Karton kedi. Karton kedi yardım et. Karton kedi. Dur dur dur. Karton kedi. İşte bu be. Lan seni gebertirim lan. Seni gebertirim. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Aynen lan, ağzımızı burnumuzu kesin kırarsın. İşte bu be. Arkadaşlar bir dolarlık hiçbir şey yaramadı ama bin dolarlık işe yaradı. Burada arkadaşlar görüyorsunuz geçiş paraları var. İnsanlardan topladıkları paralar burada arkadaşlar. Şöyle bütün paraları alacağım. Gayet güzel arkadaşlar. Çok güzel, on numara be. İşte bu be. Evet arkadaşlar, karton kedimiz bizi kurtarmayı başardı. Helal lan karton kedi. Sana verdiğim bütün kuruşu kuruşun hepsini hak ettin. Evet arkadaşlar, bu arada o arkada gördüğünüz araba da benim. Benim arabamı çalmışlar. Şöyle şu arabayı şu tarafa koyayım. Motoru bu tarafa koyayım. Arabayı da hemen arkadaşlar şey yapayım. Ulan be, işte bu be, işte bu. Arkadaşlar işte böyle kötülerin sonunu getiririm. Şöyle hop tamam. Abi nasıl korktum arkadaşlar ama. Vallahi korktum ya. Yalan söylemeyeceğim arkadaşlar, korktum. Şöyle şu tarafa bir geriye doğru alalım. Güzel arkadaşlar, şöyle tamamdır. Bu tarafa geriye doğru aldım. Tamamdır arkadaşlar, o zaman ne yapalım artık, bu videomuzun burada sonuna gelelim. on numara video oldu be. Vallahi on numara video oldu. Ee, sağ tarafta bir tane videomuz var. Like atmayı bu arada unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda buraya kadar izleyenler karton kedi yazsın arkadaşlar. Hadi bakalım, buraya kadar izleyen herkes de sözüm olsun kalp atayım arkadaşlar. Hadi bakalım, herkes yorumlara karton kedi yazsın. Ve videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.